I've been zoning, I've been zoning.
Arkadaşlar Salvatore'dan hepinize merhabalar. Bugün Balmond oynayacağız. Ormanda oynayacağım. Karşı takımda bayağı fokus hero'lar var. Gusion, Khufra, Chou. Bize sıkıntı çıkarabilecek pickler bunlar ama oyunun orta oyununda ve late'ine kaldığımız zaman her türlü halledebileceğimiz pickler. Çünkü Balmond biliyorsunuz her şekilde hasar vurabilen bir şampiyon. Hasar da kassak, tank da kassak illaki hasarı çıkıyor. Tanklaşacağımız için ileriki düzeylerde fazla sıkıntı olmayacak. Şimdi şurayı bir alalım. Buradan sonra Akdeniz'e gideceğiz. İkinci baltayı first item'dan almak istiyorum. Bakalım Balmond'da nasıl oluyor merak ediyorum. Balmond da sürekli hasar vuran şampiyon olduğu için ikinci baltayı çabuk tetikler. Orman dönüşünü beğeniyorum Balmond'un ya. Alalım kankamın da Gusion'un bunun çalma ihtimali yüksek. Güzel. Çünkü yaklaşıp bir tane W atıyor. W'den sonra hemen pençe attığı için bizden daha fazla vuruyor. Bu Turtle'larda da Lord'larda da aynı şey. Ama biz de Balmond olduğumuz için o kısımlarda 4 level olacağız. Ulti artı pençe attığımızda bilmiyorum yani bedeviliğim, batsız bedeviliğim tutmazsa çalamaz. Bot olarak kitle kontrol botu tercih etsek daha iyi. Çünkü karşıda müthiş kitle kontroller var. Bir gözüm haritada şu an. Eğer bir fight çıkarsa rahatlıkla yetişebilirim. Ufak bir delay hissediyorum oyunda. Tamam, şu an 4'üm bak. Herhangi birini düşürebiliriz. Khufra atlıyor. Hadi oğlum atla ya da zıpla. Bizimkiler de geldi. Ay çok güzel doşladı, fiske attı. <laughs> Neyse gidelim turtle alalım bari. Mid farmını almayacağım. Mid farm bizimkine lazım. Fazla kazanamıyoruz zaten. Onlar yukarıdayken hemen turtle'ımızı kıtlayalım buradan. Şöyle birazcık kenara doğru gelsin. Adamlar yaklaşırsa direkt ulti pençe yaparak bunu alırım. Yaklaşmazlarsa direkt normal manuel şekilde alacağız. Zaten gelen giden de yok gibi. Onlar da yetişemez. Uzaktalar.
Bu sefer kaçamazsın. Geldim. Birazcık yakın. Ah be, tavşan yedim. Tamam, base atıyor. Gel gel, mavisini hızlayalım dedim. Belki bir ihtimal orada pençe atıyordur. Pençe atmayı bekliyordur. Tigreal psikopat çıktı. Umarım ölmezsin Sion'a. Sion'u bilmem de sana ölecek gibi sanki. Çok güzelsiniz. Arkadaşlar oynarız. Güzel. Nana'nın bu arada pasifi yok. Eğer güzel bir fokus atarsınız onu da keserim. Şurada Kufra var. Seri seri buraların her yerini dönelim. Şu büyük yengeci de bir kıtlayalım. Ya Cedric'ten de ağzıma bulaştı, kıtlayalım lafı. Beraber oynaya oynaya. Sağ ol kankam. O yengeç için zaman harcadım orada. Takımımızda Tigreal olduğu için memnunum ve aynı zamanda Change artı Kaledimiz var. Bunlar tam combo komboluk pikler. İkinci baltaya ne kadar kaldı? 830 yani 300-400 gold bir şey kalmış. Kanka nesin sen böyle ya? Güzel. Sinirlendim, bir sağa kaçıyor bir sola kaçıyor. Gideyim buff'ımı da alayım. Şimdi karşıda bu tarz pikler varken bir tane bilmiyorum şu an, birazdan bakacağım. Athena gider gibi duruyor yalnız. Çünkü Gusion var. Ani hasara karşı birazcık savunmamız olsa güzel olur. Hiç fark etmez. Tanka da hasar atabiliyoruz. Girersiniz keserim. Bak şu güzel. Önümde Tigreal var. Onun arkasında durdukça bana yaklaşamazlar gibime geliyor. Turtle girelim, boş ver. Birazcık şöyle kendime çekeyim. Gelip çalmaya kalkmasın. Ultim yok şu an. Athena alacağım bu arada. Mavisini alıyor değil mi? Güzel korudu Kufra adamı ya. Helal.
Güzel güzel bizimkiler de tamamlıyor oraları. Gerçeği şurada. Bu aralar Sun oynayanlar çılgın gibi oynuyor. Hero'ları da kavramışlar. Yani tam belalar ya başa. Bir de böyle hakkını verenler oluyor, tamam mı? Adamı maymun ediyorlar cidden. Kendileri maymun, karşısındakini de maymun ediyorlar. Nereye gittiğini anlamıyorsun, ne yaptığını göremiyorsun. Genelde en arkada olanlar gerçeği oluyor ama şaşırtabilip fake atıyorlar. Güzel kanka, oyna Khufra'ya da ya, hiç fark etmez. Şu an kim oynasanız keserim ben. Farmım ne durumda? Farmım iyi benim. <laughs> Direkt fiske attı eleman. Hain pusumuz var. Ye maymunu. Ultiyi de yedin. Oh. Ulti ulti. Oy güzel. Helal lan Tigreal. Adamsın. Çok güzel tuttu orayı. Şuraya bir saldırsak ultim de dönüyor. Mid kuleyi açsak. Nana'yı da keseriz açarsak. Yukarıda Sunrise var. Bak ben gideyim Sun'ı keseyim. Biz onu büyük counterlıyoruz. Alan hasar vurduğumuz için Sun'ın kopyaları da gidiyor ölürken. İki tane neredeler? Acaba hangisi o piti piti yapsak? Şu galiba. Güzel. Athena'mız bitti. Şimdi Kanosamış'ı bir çekelim. Bizim kalede harcıyorlar galiba orada. Kale güzel kaçtı. Güzel. Geldim oğlum. Kes bunu kes. Gel buraya. Güzel. Kim var burada? Aa. Chu Reis. Bizi fırlatabilir. Fırlatırsa 9-0'lık bir shutdown alır. Ve bir de zaten farmı da var elemanın. Bayağı bir öne geçirir onu. Hiç gerek yok. Aldım bunu, gidiyorum.
Our turret has been destroyed.
Şimdi nanaları var. Nana ve sanları var. Şöyle bir sıkıntımız var. Yanlış bir fight'ımızda San gizlice gidip Lord alabilir. Çok güçlü çünkü tek başına rahatlıkla alabiliyor. Aynı zamanda nanaları olduğu için hani şuna sahipler oyun tutabilirler. Nana çünkü biliyorsunuz maymun ve ultileriyle çok güzel oyun tutabiliyor. Rakiplerini maymuna çeviriyor. Minyonları ultileriyle kesiyor ve büyük sıkıntı yani. Güzel. Bence hiç uğraşma onunla. Toplarsan eğer seni satmam. Önümüzde Gus var, evet. Ultisi olmadığı için galiba oraya kaçma gereksiniminde bulundu. Vallahi hayret, bir kavga da dönmüyor, bir şeyler de dönmüyor. Vahşi güç zırhı da alalım. Bize güzel bir mekaniklik kazanırsınız versin. Çocuğun pasifi dönmüş müdür bilmiyorum. Lord'a 12'de girmeyi düşünüyorum. 12 ve üstünde güzel bir fight'le Lord girebiliriz. Çünkü şu an girersek şu anki Lord'u çok rahat tutarlar. En azından Lord'u aldığımızda bir elimize bir şey geçmesi lazım. İnhibitör almamız lazım. Şöyle Tigreal var ya, bir ulti fiske atsa, şöyle 3 kişi falan toplasa, abo ne combo yaparız. Khaleed, benim ultim, Change, Eudora'nın oradan alan hasarı çok güzel olur. Bozdum onu. Tamam, kaçtı. Tamam, ultim dönüyor. Geldim.
Our inhibitor turret is under attack.
Fazla da zorlamamak lazım. Gençler oraları itmeniz lazım ama bak karşınızda San var. Şunun fiskesi yok. Fiskesi yokken oynanabilir. Daha bir 90 saniyesi falan var. Şimdi şöyle bir sıkıntı var işte, az önce de bahsettiğim konu. Ben böyle hani konuşmaya dalınca, konsantrem bozulunca veya başka bir yerlere bakarken San'ın gidip Lord'a girmesi anında eritebileceği anlamına geliyor. Bir de elemanda teleport var. Kanka saldır da keselim olsa da şu üstündeki stres ortadan bir kalksın ya.
Güzel. Lan orada kardeşlerimi kesiyorlar. Saldır saldır saldır. Her türlü savunmam var kardeşim. Oynarız oraya. Tamam, fiskesini aldık. Şuyu gördüm. Ay yanlışlıkla attım. Yemin ederim yanlışlıkla attım ya. Şunun karşısına çıkın, keselim bunu. Yahu kaçıyor adam. Ultimi yanlışlıkla attım ya. Bozup şey yapacaktım. Bozduğum gibi oraya atlayıp öyle ulti basacaktım. Direkt gittim. Geliyorum, o bari kaçmasın. Minyon alıyor bak, minyon alıyor. Akıllılık yapıyor. Vallahi lord alıyorlar, saldır. Çok güzel komboladınız lan. Neler yaptınız öyle? Güzel güzel. Reis ya, Tigreal mısın be? Şuradan hemen buff'ı da dızlayalım. Sun doğuyor. Lord gelene kadar diğer elemanlar da tutar. Oğlum iyi ki bir kavga dönmüyor dedik. <laughs> Bir anda patladılar. Aman diyeyim bak, buralar kritik yerler. Lord gelirken burada kesiyorlar genelde, sonra gidip oyunu bitiriyorlar. Güzel. Ulti atmama bile gerek kalmadan düştü adam. Hasarı çıkmaya başlamış elemanın. Ölümsüzlüğüm bitti, şu an oynarız.
Güzel. Hadi bakayım. Base'de de tekleriz. Ölümsüzlüğüm var. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Hadi hadi hadi. Hadi vurun kafamıza hadi. Güzel. Oy ne can aldım lan öyle. Sen de mi? Sen de mi istiyorsun? Güzel. <laughs> Bitti oyun. Adam base'de tek yedi tek. Kendinize gelin, Balmond bu. Reis. Güzel bakalım. Hasara falan pişman hepsine bakalım. MVP'mizi de almışız. 13-06'lık güzel bir maç. Karşıda bu kadar fokus pick olmasına rağmen hoş bir maçtı. Çünkü takım yapması gerekeni yaptı bu arada. Sadece kendim değil, takım gerçekten çok güzel oynadı. Herkesin eline koluna sağlık. Hasar tablosu da şu şekilde. Şu yazı geçsin. %24 hasar. Güzel güzel. Bu maça göre güzel. Bakalım kaç dakikalık bir maç olmuş. Maçta eklemem gerekiyor mu da gözükmüyor. 15 dakikalık. Bu aralar internetimde sıkıntı var arkadaşlar. Belki soruyorsunuzdur veya merak eden olur kısa video atıyorum diye. İnternet kotam bitti. Erken bitti bazı sebeplerden dolayı. 3 gün sonra yenilenecek. O yüzden video boyutu büyüdükçe atılan videonun megabaytı da artıyor. O yüzden benim tek video atmam gerekiyor ki internetim ayın 10'una kadar yetsin. O yüzden tek video atıyorum birkaç gündür. Ayın 10'una kadar böyle idare edelim. Sonrasında tekrardan 30 dakikalık, 40 dakikalık videolar gelecek. Şimdiden izlediğiniz için teşekkürler. Kendinize çok iyi bakın.